Dostlar merhaba. Şu an Ilgaz Dağı'na geldim. Ilgaz Dağı'nda 3 tane bildiğim kadarıyla kayak tesisi var. Bir federasyon bölgesi var. Bir Yıldıztepe var. O Çankırı tarafında kalıyor. Bu da birkaç yıl önce açılan, yani 5 yılı geçmiştir muhakkak. Yurdun Tepe'ye geldim şu an bir dolaşayım bakayım diye. 2 gündür de kar yağdığı için güzel bir hava, atmosfer var burada. Burası eskiden fiyatları çok uygun, yani internette, sosyal medyada gündeme geliyordu. Fiyatların uygun olduğu bir kayak merkeziydi. Şimdi eleştiriler okumaya başladım. Fiyatlar biraz yükselmiş, artmış diye. Size fiyatlarından bahsedeceğim. Tabii pahalı mı ucuz mu bilmiyorum. Çünkü diğer Sarıkamış'ı, Erciyes'i, Uludağ ya da Kartalkaya, Bolu'yu, Kartepe'yi, İzmit'i bilmiyorum fiyatlarını ben. Mesela teleferiğe bütün gün kayak yapacak, yani defalarca inip çıkacaksanız, sürekli bir kart almak istiyorsanız 1000 lira ödemeniz gerekiyor kişi başı. Yok ben bir kere çıkacağım, ineceğim diyorsanız tek seferlik bir bilet alıyorsunuz ve 200 lira ödüyorsunuz. İçeride sucuk ekmek 300 lira. Sadece onun fiyatına baktım, 300 lira. Çay 50 lira. İşte diğer kahveler 100-150 lira civarındaydı. Kayak kiralamak isterseniz 1000 lira, snowboard da 1000 lira, ayakkabısıyla beraber 1000 lira. Kıyafeti takım alt üst kiralarsanız 800 lira veriyorsunuz. Ayrı kiralarsanız alta 500, üstte de 500 lira ödemeniz gerekiyor. Fiyatlar böyle. Diğer yerlere gidenler varsa yazabilirler yorum olarak. Ben bilmiyorum. Hala uygun mu? Yani 3-4 bin lira herhalde para harcamak gerekiyor buraya gelmek için. Dışarıdan hiçbir şekilde kıyafet ve kayak malzemesi getirmiyorsanız uygun mu değil mi yazarsanız yorumlarda buluşuruz arkadaşlar.